Zamanın birinde bir hoca efendi kürsüde vaaz ediyor ama böyle nur yüzlü bir hoca efendi. Cemaat kalabalık, dışarılara taşmış, aşkla vaaz ediyor böyle. Bir ara Besmele-i Şerife'yi bir anlattı, bir anlattı. Öyle bir manevi ortam oldu ki sanki İsmi Azam duasını anlatıyor mübarek. Sonunda da dedi ki bir insan dedi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla derse dedi, böyle dedi denizi bile dedi, dereyi bile dedi ayağı suya değmeden karşıdan karşıya geçer dedi. Allahu Ekber. Zaman geçti, cemaatten bir tanesi bu hoca efendiyi efendim akşam yemeğine davet etti. Hoca efendi kabul etti. Adam da İstanbul'un karşı tarafında oturuyor. Hoca efendi de bu tarafta. Geldiler kıyıya efendim, o zaman eski zamanlar biraz tabii hiçbir şey yok, kayık falan da kalmamış, akşam vakti falan. Ne yapacağız dedi hoca efendi. Adam da dedi ki hocam dedi Bismillahirrahmanirrahim dedi, diyelim karşıya geçelim dedi. Ne diyorsun dedi evladım sen dedi ya. Hocam dedi siz demediniz mi ki sohbetinizde bir insan itikad ederse, tüm kalbiyle bedeniyle Allah'a bağlanırsa, Bismillahirrahmanirrahim derse suyun üzerinden yürür de geçer, ayak ıslanmaz deyince hoca efendi aman ya Rabbi dedi. Boynuna sarıldı o gencin. Eline ayağına eğildi. Yapma hocam dedi, ne yapıyorsun sen dedi. Yavrum dedi, onu ben anlattım ama ben senin kadar itikad edememişim yavrum dedi. Vallahi eline ayağına sarıldı. Onun için her zaman önemli olan nedir? İtikad etmektir. Gönlü Allah'a bağlamaktır. Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Siz bana yakın olursanız ben sizin gören gözünüz, işiten kulağınız olurum diyor Cenab-ı Allah. Onun için şu Besmele-i Şerif'in önemini anlayalım ve itikadımız güçlü olsun inşallah.